Tera Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün odağımızda yer alacak en önemli konu enflasyon raporu olacak. Yılın ikinci enflasyon raporu saat on otuzda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunumuyla tanıtılacak. Şubat ayındaki birinci enflasyon raporunda iki bin yirmi beş yıl sonu tahmini yüzde yirmi birden yüzde yirmi dörde yükseltilmişti. Rapordan ve Başkan Karahan'ın açıklamalarından sıkı duruşa dair alınacak mesajlar önemli olacak. Bugün ayrıca içeride sektörel güven endeksleri, reel kesim güveni ve imalat kapasite kullanımı takip edilecek. Küreselde ise birçok ülke hizmet P M I rakamlarını yayınlayacak. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings gelişmekte olan ülkeler için orta vadeli potansiyel büyüme oranını yüzde dördün altına çekti. Türkiye için yüzde dört nokta bir olarak korudu. Kripto para piyasası A B D Senatosu'ndan geçen ilgili yasayla birlikte hız kazandı. Bitcoin yüz on iki bin dolara ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. A B D vadelileri yatay pozitif seyrederken Asya tarafında satıcılı bir seyir hakim. Yurt içi piyasalarında da satışlar devam ediyor. BIST yüz endeksi dün günü yüzde bir nokta yirmi bir düşüşle dokuz bin dört yüz seviyesinin altında tamamladı. Bugün baskının devam etmesi durumunda dokuz bin üç yüz otuz ve dokuz bin iki yüz destekleri, e, takip edilecek. Olası toparlanmada dokuz bin dört yüz elli ve dokuz bin altı yüz altmış dirençlerini izleyeceğiz. Altın fiyatlarında da yükseliş devam ediyor. Ons altın güne üç bin üç yüz elli dolara yakın başlıyor. Gram altın dört bin yüz altmış altı, e, lira civarında. Kakao fiyatlarındaki yükseliş dikkat çekiyor. Kakaonun ton başına fiyatı geçen yıl on üç bin doları test ederek rekor kırmıştı. Ardından talebin azalmasıyla birlikte düşüşe geçti. Bu yılın Mart ayında yedi bin yedi yüz dolar civarındaydı. Son bir ayda ise yeniden yükselişe geçerek on bir bin dolara dayandı. S P K iki şirketin sermaye artırımını, altı şirketin borçlanma aracı ihraç başvurusunu onayladı. Tera Yatırım Menkul Değerlerin de üç buçuk milyar liralık tahvil veya finansman, finansman bonosu şeklindeki borçlanma, e, borçlanma aracı ihracına onay verildi. Herkese güzel bir gün diliyoruz.